Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye haritası var. Türkiye haritasında 81 ili doğru tahmin etmeye çalışacağız. Hepsine doğru cevap vermeye çalışacağız. Bu arada daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. İl bulma oyunu oynayacağız arkadaşlar. 81 ilin 81'ini doğru cevap vermeye çalışacağız. Çok dikkatli olmamız lazım. Amacım hepsini doğru bilmek. Umarım başarırım. O zaman başlayalım. İlk şehrimiz arkadaşlar Antalya, İstanbul, Mersin. Burası Mersin, Antalya hemen burada yanında. <clears throat> Evet. Çanakkale, Tekirdağ, Kilis. Tabii ki Tekirdağ. Burası Erzurum. Doğru yapalım hepsini de. Karaman, Urfa, Amasya. Tabii ki de Urfa, Şanlıurfa. Şırnak, Kilis, Hakkari. Hakkari en sonda olması lazım. Şırnak diye biliyorum. Evet. Doğru. Erzurum'un hemen yanında Bayburt. Burası Erzurum değil mi ya? Doğru bildik. Erzurum olması lazım. Ya da aynen öyle olması <laughs> lazım. Bir kafam gitti ama Artvin. Burası abi Küçük Karabük. Şu an 8'de 8 gidiyoruz. Konya. Burası arkadaşlar Balıkesir. Hemen yanında Mersin'in yanında Adana. Konya'nın hemen diğer yanında da Afyonkarahisar olması lazım ya. Evet doğru. Afyonkarahisar. Buradaki küçük gördüğünüz yer arkadaşlar Karaman. Hemen Konya'nın altında, Mersin'in üstünde kalıyor. Adana'nın hemen diğer komşu şehri Maraş, Kahramanmaraş. Urfa'nın hemen üstünde Diyarbakır olması lazım. Kontrol ediyorum. Evet. E, Karabük'ün hemen altında Çankırı olması lazım. Çanakkale zaten burada. Iğdır zaten değil. Çankırı. Erzurum'un diğer yanında Ağrı olması lazım. Sinop değil değil mi? Ağrı evet. Aa, burası Antalya çok basit. Trabzon burada basit. Sonra bu gördüğünüz küçük yer Kırıkkale. 20'de 20 gidiyoruz gayet iyi. Muğla olması lazım. Evet Muğla, Erzurum alakası. Zaten diğer şıklara bakınca da az çok tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Rize yukarıda kalıyor. Tunceli diye biliyorum. Umarım yanılmam. Bitlis olabilir mi? Yanlış. Bitlis'miş. Hayır ya. Burası Kars değil Erzincan. Bir tane yanlışımız var abim. Haritada işaretli il hangisidir? Uşak. Uşak evet. Sonrasında burası Van. Van. Onu biliyoruz. Kars.
Sonra bu gördüğünüz yer Denizli arkadaşlar. Burası da İzmir, kolay. Ardından gördüğünüz yer Rize. Hemen Trabzon'un yanında, Artvin'in de yanında. Burası Manisa arkadaşlar. Güzel şehirlerden. Malatya güzel bir şehrimiz daha. Sonrasında bu gördüğünüz yer arkadaşlar Gümüşhane. Adıyaman hemen aralarında kalıyor. Antep, Maraş'ın ve Urfa'nın da üstünde. Bir üstte daha Kırklareli var. Ortada Kayseri. Şu gördüğünüz yer arkadaşlar Kocaeli. Burası Muş olması lazım. Evet, doğru. Bu gördüğümüz küçük yer Yalova. En küçük şehirlerimizden birisi. Yani yüz ölçümü olarak şurayla. Burası İstanbul, en kolay yerlerden. Edirne daha hala kendi yaşadığım şehir çıkmadı bu arada. Aksaray, Nevşehir, Tokat. Kayseri'nin hemen yanında Nevşehir diye biliyorum. Doğru. Burası Burdur mu Isparta mı? Hadi gel bakalım. Şimdi Antalya'nın üstünde bir Burdur var bir Isparta var ama Burdur mu daha büyüktür Isparta mı? Isparta daha büyüktür. Bence Isparta'dır burası ya. Evet, bu gördüğünüz yer o zaman Burdur arkadaşlar. Düzce burada basit. Burası Bingöl. Güzel gidiyoruz şu an. Samsun çok güzel şehirlerden, kıyı şehirlerinden. Hemen altında Amasya olabilir mi? Bolu, Bolu'ya burası ya burası Niğde değildir herhalde ya. Amasya diyelim. Evet. Bu gördüğünüz yer Burdur arkadaşlar. Bahsetmiştik. Ankara bu da kolaydı. Burası Iğdır. Bu da kolay. Bilecik güzel şehir. Küçük bir şehir ama. <laughs> Ardahan en üstte. Burası arkadaşlar Kütahya. Hala daha yaşadığım şehir çıkmadı bu arada. Sakarya değil, Siirt değil, Sivas. Yüz ölçümü de çok büyük. Kilis, Antep, Sinop. Bir yanlışımız var ya. Şuradan gittik arkadaşlar. Üzücü. 81'de 81 yapamadım. Canımız sağ olsun abi. Batman, Tunceli. Bence Tunceli'dir diyecektim. Batman ikinci yanlışı verdik. Burası Antep. Abi şurayla hani Güneydoğu tarafında çok iyi değilim. Giresun. Ondan sonra Aksaray. Aksaray, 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 Hakkari. Kırşehir. Neşet Ertaş'ın memleketi. Ardından Siirt.
Burası Çanakkale. Hala daha kendi şehrim çıkmadı ve <laughs> derken Bursa'yı yapıştırdık. 16. Yukarısı Tunceli değil Kastamonu diye biliyorum. Zonguldak'ın yüz ölçümü bu kadar büyük müydü diye düşünüyorum ama Kastamonu da bu kadar büyük müydü ya? Bilmiyorum Kastamonu. Şuranın Bartın olacağını varsayarsam bir yan tarafı Zonguldak'ta abi, Kastamonu diyeceğim ya. Evet. Burası Eskişehir. Zaten artık çok zorlar bitti. Tokat. Ardından Yozgat. Şurada dikkatsizliğimizden bence yapabilirdik bu arada. Tunceli. Tunceli dedik ya yanlışlıkla. Bu küçük gördüğünüz yer arkadaşlar Adana'nın hemen yanında Osmaniye. Eskiden Adana'ya bağlı bir şehirdi. Ardından bu gördüğünüz yer arkadaşlar Zonguldak. Şu arası Bartın. Zonguldak'ın hemen yanı, doğru bilmişiz. Bu kısım Çorum. Evet, Çorum. Hatay daha çıkmadı. Hemen şu gördüğünüz küçük yerde Kilis. Burası Bolu olması lazım. Evet, Bolu. Burası zaten Ordu. Selam olsun. Elazığ, Gakkoşlar. Ardından Aydın. Çok güzel bir şehir. Burası Bartın arkadaşlar. Sakarya olması lazım. Kalan yerlerde Hatay. Burası neydi ya? Dur hadi bulalım. Mersin'in hemen üstünde. Aksaray'ın orada. Aklıma gelmedi. Karaman mı? Karaman'ı yaptık mı? Burası Hatay. Bakalım şıklardan buluruz. Isparta Niğde. Hacı Isparta Niğde'dir ya herhalde. Kayseri tabii Niğde büyük ihtimalle. Çünkü Kayseri burada. Isparta bu tarafta. Burası da Niğde arkadaşlar. Evet, oyun bitti. 79 doğru 2 yanlış. O iki kısımda arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgemizden geldim. Bence fena değil. Amacım 81'de 81 yapmaktı ama olsun, bence bu da bir başarıdır. Sizler de oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar Google'a il bulma oyunu yazıp oynayabilirsiniz. Kendinizi test edebilirsiniz. Böyle bir hobiniz varsa geliştirebilirsiniz kendinizi. Coğrafya bilginizi geliştirebilirsiniz diyorum. 79'a 2 bence güzel skor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.